Bugün Türkiye'de çok önemli sosyal, siyasal, ekonomik ve dış politika açısından sonuçlar meydana getiren 28 Şubat postmodern darbesinin yıl dönümünü yaşıyoruz. Bugüne kadar elbette 28 Şubat süreciyle ilgili çok şey söylendi. 28 Şubat postmodern darbesi, onu uygulayan yerli işbirlikçilerin de tabiriyle postmodern bir darbeydi. Birçok darbe veya darbe girişiminde olduğu gibi bu darbenin de asıl planlayıcısı küresel güçlerdi. Nitekim bu konuya dair ana planlayıcının Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail ve Siyonizm olduğu ortadadır. Yıllar sonra ortaya çıkan bir kripto belgede Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Christopher göndermiş olduğu notta aynen şu ifadelere yer veriyor. Departmanımız Türk hükümetinin milli eğilimlerinden ve Başbakan Erbakan'ın ideolojisinden ilham alarak dış politikayı batıdan ayırıp Arap ve Müslüman dünyasına doğru yeniden yönlendirmesinden dolayı derin endişe içerisindedir. Kanaatimize göre Türkiye'nin Irak, İran, Libya, Nijerya ve Sudan ile bağlarını kuvvetlendirme konusundaki mevcut durumu bizim milli menfaatlerimize aykırıdır ve düşmancadır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin birçok üst düzey subayı Erbakan'ın Türkiye'nin batıdan doğuya ilişkin planlarını desteklememektedir. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin anahtar stratejik ortağı olarak kalmak mecburiyetindedir. Türk askeriyesi bu sonucu elde etmeye doğru daha büyük bir çaba harcamak için de harekete geçmelidir diyor. Habitat 2 konferansı için Türkiye'ye gelen İsrail Başkanı Weizmann, Türkiye'de laik güçler bir an önce toparlanmalıdır. Aksi takdirde Refah Partisi iktidara gelecektir. Bu da İsrail'i rahatsız edecektir. Yakın dostum Demirel, Refah Partisi'ni engellemek için elinden geleni yapacaktır. Şimdi burada üzerinde durmak istediğimiz iki konu var. Artık geçmişi bir suçlamadan çok bunun kalıcı hasarlarını hep birlikte ortadan nasıl kaldırabiliriz diye konuşmamız lazım. Ana darbeyi planlayanlar kimlerdi? Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail. Dolayısıyla ben 28 Şubatçılarla hesaplaşacağım diyen bir siyasetçinin yapması gereken ilk iş Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'le ilişkilerini kesmesiydi. Ama biz 28 Şubat sürecinden sonra kimlerin Amerika'yı stratejik ortağı olarak gördüğünü, kimlerin İsrail'le ilişkilerini daha üst noktaya taşıdığını çok iyi biliyoruz.